Efendim tabii Niksar herkes için, herkesin eski deyimle vatanı, yani doğduğu yer kendisine cennet görünür. E benim de bütün sevgim buraya. Tabii burası benim için Türkiye vatanının asıl simgesi. Bütün anılarım burada, sevgilerim burada. Şimdi buraya geldim senelerce sonra seksen yaşına geri basarken e, Niksar'da yeşillik fışkırmış. Öbür yanda bu güzel halılar bizim e, Çamiçi'nin de, e, Niksar genel şeyinde, ekonomik durumunun da herhalde hem güzel sanatlara hizmet hem de ekonomik durumunu düzeltmek bakımından çok iyi girişimler. Ayrıca belediye başkanımız böyle de güzel bir otağı kurdurmuş. Şimdi buraya kadar geldiğim yerler içinde en çok hoşuma giden burada oturup Niksar'ı seyretmek oldu.
Dağ başına gömsünler beni. Bir yanımda küçük bir pınar, bir yanımda sen. Öyle özledim ki yalnızlığı bilsen, yöremiz kalabalık olmasın. Ara sıra bir yaya ya da atlı ya da bir kağnı geçerse önümüzden, yorgun köylüler otursun taşımızda, kim bu yatırlar diye kimse sormasın demiş babam. Şimdi babam havasıyla, suyuyla beslendiği Niksar'da.
Tabii ki Cahit Külebi'nin bedeni burada ama ruhu, varlığı bütün Türkiye semalarını, dünyayı saran ölçüde sözleriyle, şiirleriyle bütün dünya ölçeğinde tanınmış mümtaz bir şahsiyet. Niksar evladıyla, bir Niksar sevdalısıyla bugün buluşuyor.
Bundan bir yıl önce sevgili annem Fatma Süheyla Külebi ve babam Cahit Külebi'yi buraya defnetmiştik. Ankara'dan buraya getirmiştik. Aslında bu karar benim için zordu, böyle bir karar. Çünkü bu işin her zaman için eleştirileri olabilirdi. Ankara'da eleştiriler oldu. Çeşitli yerlerden eleştiriler gelir gibi oldu ama ben buraya her geldiğimde çok mutlu oluyorum. Çok doğru bir karar vermiş olduğumuzu tekrar düşünüyorum.
Adamı günaha sokar. Savaştepe Köprüsü'nden geçen trenler sel olur İzmir akar. İzmir'in denizi kız, kızı deniz. Sokakları hem kız hem deniz kokar.
Halk ozanımız Emrah gibi babam da Erzurum'dan bin dokuz yüz on beşlerde buraya göçen bir Türk ailesinin çocuğu olarak bu topraklarda dünyaya gelmişti. Çocukluğunun önemli bir bölümünü Niksar'da geçirdi ve benim yaşantım, çocukluğum uzun yıllar görmediğim halde hep Niksar'ı yaşamakla geçti. Yani ben Niksar'a ilk geldiğimde burada hiç yabancılık çekmedim. Niksar ve Tokat'la ilgili babam buranın buram buram Anadolu kokan duygularını, şiirlerini bu topraklardan aldığı ilhamla dile getirmişti ve bu toprakların onun için yaşam kaynağı bu topraklardaki Türklüğün en temiz, en saf haliydi.
Edebiyatımıza ve sanatımıza, kültürümüze sahip çıkma adına bu müzenin ilk oluşu sebebiyle çok heyecanlıyız ve katılımınızla bizi onurlandırdınız. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Kamyonlar kavun taşır. Ben hepsini düşünürdüm. Niksar'da evimizde küçük bir kuş kadar hürdüm. Niksar'da evimizde küçük bir kuş kadar hürdüm. Kamyonlar kavun taşır. İçimdeki şarkı bitti.
Yani ev sahiplerimize hep biz teşekkür ediyoruz. Üye arkadaşlarım da, misafirler de.
Diyorum ki burada gel bu seyahatin en güzel anı bu oldu, bu otağı diyorum. Başkanı kutlarım dedim.
Öyle bitti de.
Ha. Efendim bak sevgili muhtar. Bak sizin köyden adımı aldım. Benim haddim değil. Ben o adı sevdiğim için kullandım. Ee, sevdiğim için kullandım. Ama siz de beni severseniz e, onun özelini niye yaptılar adını anlamadım. Adı Külebi'ydi. Külebi yaptım.